Arkadaşlar merhaba. Cihazımız A sıfır iki S arkadaşlar. Cihazı neden format atamıyorum sorusunun ayrıntılı cevabını size söyleyeceğim. Ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. A sıfır iki S cihazında Factory Reset moduna girmek için bazılarınız yapamıyor, farkındayım. Neden olmadığını da size detayını söyleyeceğim. Şimdi cihazlarda arkadaşlar Android on bir, on iki, on üç sürümlerinde gelen güvenlik, e, tedbirinden dolayı arkadaşlar bazı tuşlar, e, özellikleri değiştirildi. Bundan dolayı arkadaşlar eski sistemdeki gibi hani ses yükseltmeye basarak on off'la cihazı açarak giremeyebilirsiniz. Bunun sebebi arkadaşlar, diyelim telefon cebinizde, bu tuşların hepsi basılı kaldı cebinizdeyken birden bakmışsınız cihaz Factory Reset moduna girmiş ya da işte Download moda geçmiş ya da çocuklar oynarken bütün tuşları basılı tutmuş ve bu hale gelmiş cihaz. E bunu da önlemek amacıyla bu yeni güncellemelerden kaynaklı bu tuşların fonksiyonları değiştirildi. Bu yüzden siz giremiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu cihaz Android on birde, e, cihazınız Android on ikide olabilir, on üçte olabilir. Ben ikisini söyleyeceğim şimdi. <clears throat> Şimdi birinci sebep arkadaşlar, şimdi yüksek sürümlerden on ikide, bu şu an Android on bir ama şimdi sizin cihazınız Android on ikide olabilir. Ben yüksek modele göre anlatıyorum. Yüksek Android sürümüne göre anlatıyorum arkadaşlar. Cihaz, diyelim cihazın sürümü Android on iki, on üç falan diyelim. Ee, arkadaşlar şarj soketinin arızalıysa eğer arkadaşlar cihazınız Factory Reset moduna girmeyecektir. Neden arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Cihazınız arızalı olduğu zaman arkadaşlar hani şarj şarj, e, hani şarj alıyor olabilir ama data yolları bozuksa arkadaşlar bu özelliği yani Factory Reset moduna giremezsiniz. Yani sokette artı ve eksi var, ortada data yolları var arkadaşlar. Data yolların bir tanesi kopuk olursa cihazınız gene şarj almaya devam eder. Ama bilgisayar görmez. Yani data yolları kopuk olduğu için hiçbir şekilde, e, işlem yapamazsınız. Yani Factory Reset moduna giremezsiniz arkadaşlar. Bu, bu güvenlikten dolayı arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde kullandığınız kablo eğer ki şarj ediyor olabilir ama içindeki data kablosundan bir tanesi kopuksa gene aynı şekilde problem yaşayabilirsiniz. Yani burada iki önemli husus var. Birincisi şarj kablosunun tam sağlam olması. İkincisi cihazın soket girişinin de tam sağlam olması gerekiyor arkadaşlar. Bu genelde teknik servise verdiğinde şarj soketi değiştikten sonra maalesef bazı ayakları teknik servise takmıyor. Artı eksiği veriyor, gönderiyor arkadaşlar. Yani data yolları kopuksa arkadaşlar cihaz şöyle düşünün. Yani cihazdaki fotoğrafları, videoları bilgisayara aktaramazsınız. Yani bir şey, bilgisayarla iletişim kuramazsınız. Öyle düşünün. Diyelim ikisi de sağlam. İki, e, cihazda iki kabloda problem yok. Bakın şimdi. Yani sen bunu bu şekilde bakın, duydunuz değil mi? Şu uyarıyı alıyorsanız sağlamdır. Bakın.
Telef, tele, e, şey, bilgisayardan taktığınız zaman arkadaşlar dıt dıt diye bir uyarı alıyorsanız herhangi bir sıkıntı yoktur. Şimdi arkadaşlar bilgisayara takarsanız olur. E, flash bellek okuyan başka ne var arkadaşlar? Televizyonun arkasındaki U S B girişi olur. Fark etmez. Ya da aracınızda U S B girişi varsa aynı şekilde e, teybin üzerinde varsa oradaki de olacaktır arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Taktığınız U S B'de cihazınızın şarj ediyor olabilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şarj etmeyen bazı şeyler var. Mesela e, örnek veriyorum. Bazı ses bombalarının U S B girişi var ama bazıları e, hem şarj etmiyor, sadece data yolları kullandığı için bu işlemi sok-, sokamayacaktır ya da gücü yetmiyor artık, bilmiyorum. Denedim ben bir iki tanesinde, olmamıştı. Belki yükseklerde olabilir. Şimdi bu cihazı kapatmak için arkadaşlar burada pin kodunu giremezseniz cihazı kapatamayacaksınız. Nasıl yapacağız? On off, ses kısma ve ses yükseltme. Bakın. Üçüne birden arkadaşlar, üçüne birden basıyoruz şu şekilde. Bakın basılı tutuyorum. Basılı tutuyorum, bırakmıyorum. Basılı tutuyorum. Kapandı. Bakın parmağımı çekeceğim şimdi. Açıldı. Parmağımı çekiyorum arkadaşlar. Cihaz kapandıktan sonra arkadaşlar bakın ben parmaklarımın hepsini çektim. Ses yükseltmeyle on off'a tekrardan aynı anda bastım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi factory reset moduna geçtik. Bu cihaz arkadaşlar Android on bir. Bazı Android on bir sürümleri düşük olan cihazlar da bu U S B'ye gerek kalmadan da girebiliyor arkadaşlar. Ama yeni güncelle, güncelleme almış cihazlarda maalesef arkadaşlar giriş yapmıyor. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Neden? Neden e, arkadaşlar neden giremediğinizi size anlattım. Tekrardan söyleyeyim. Cihazımız A sıfır iki S. Bütün Samsung Android on bir, on iki, on üç, on dört bütün sürümlerinden geçerli taktiği gösterdim. Cihazınızın soketi sağlam olması lazım. Bir. Taktınız. U S B kablosunun sağlam olması gerekiyor. iki. Ve yaptığım tuş kombinasyonu arkadaşlar. Üçünü aynı anda basıyoruz. Tam cihazı kapatıyor ki komple kapanıyor. Parmaklarımızı çekiyorum. Tekrardan ses yükseltmeyle on off aynı anda tekrardan basılı tutuyorum. Basılı tutarken cihaz arkadaşlar tam ışık gelip kapatabilir. Sıkıntı yok. Bekliyoruz. Samsung logosu gelince on off elimden çekiyorum. Ses yükseltme sabit kalıyor arkadaşlar. Ve tabi burada eğer ses yükseltme tuşunuz bozuksa <laughs> gene aynı şekilde yapamayacaksınız. Ama genel hatlarıyla arkadaşlar durum bundan ibaret. Şarj kablonuzun ve Şarj girişinin kesinlikle sağlam olması gerekiyor arkadaşlar. Hatta kanalımda A yirmi bir S'e format atamıyorum sorununun çözümü diye bir videom var. Orada müşterinin arkadaşlar şarj e, board'u arızalıydı ve cihaz hiçbir şekilde şeye girmiyordu. Reset moduna girmiyordu. Geçici olarak bir tane board taktım. Cihazı reset moduna aldım. Sonra tekrardan eski board'unu taktım. Şimdi cihaz ama eski board'da şarj alıyordu. Yani demek oluyor ki U S B data yollarının sağlam olmak zorunluluğu var arkadaşlar. Ve bu şekilde reset moduna, fabrika sıfırlama ayarlarına girebilirsiniz. Başka şansınız yok arkadaşlar. <clears throat> Evet, cihazın açılışını göstereyim. Arkadaşlar yani müzik açıp hani ben de biliyorum. Bu arada arkadaşlar bakın, şarj kafasına takarak olmaz, onu da söyleyeyim. Bakın şarj kafasına takarsanız cihaz şarjdayken olmuyor arkadaşlar. Data yollarını okuyan bir cihaz olmak zorunda. Şarja takarsanız olmaz. Bakın ya bilgisayara takacaksınız, ya bilgisayara takacaksınız, ya televizyonun yanındaki U S B girişlere takacaksınız, ya da aracınızdaki flash bellek girişine takarak ancak reset moduna alabilirsiniz kendinizi. Şarj aletine takarak bu işlem gerçekleşmiyor arkadaşlar. Bu tamamen Samsung'un cihazlarınızı yavaşlıkla reset moduna almamanızdan almanızı e, engellemek amacıyla yapılmış bir çözüm arkadaşlar. Evet, sebebini anlattık. İnşallah siz de çözersiniz. Arkadaşlar eğer sizin için bu bir çözümse, e, çözüldüyse işiniz, işiniz görüldüyse arkadaşlar lütfen videonun videomuza bir like atın. Gerekirse bir nokta bırakın, mesaj atın. Ya bir kalp bırakın, çiçek atın, yeterli arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Teşekkür ederiz.